Seyyid Şerif Cürcani, Levamiül Esrar haşiyesinde İslam dünyasında hakikati arayan zümreleri tasnif ederken şöyle bir şema inşa eder. Hakikati arayan zümreler ya nazar yöntemini kullanarak hakikate ulaşmaya çalışırlar ya da müşahede yöntemini kullanarak hakikate ulaşmaya çalışırlar. Nazar yöntemini kullananlar şayet bu yöntemi aklın temel ilkelerine sadece riayet etmek suretiyle ve rasyonel bir yolla ilerletiyorlarsa bunlara meşailer adını verir Seyyid Şerif Cürcani. Nazar yöntemini kullananlar onun deyimiyle ala kanunil İslam, yani dinin verili kabullerini hesaba katmak suretiyle hakikati yürütme, hakikat araştırmasını yürütme çabası içerisinde iseler bunlara da mütekellimun adını verir. Böylece nazar söz konusu olduğunda iki yöntem karşımıza çıkar. Bir, meşşai nazar, iki, kelami nazar. Müşahede tarafına geçtiğimizde aynı taksim müşahedede de yansır. Müşahede yöntemini akla dayalı bir şekilde yürütenler, akıl esasında yürütenlere Seyyid Şerif Cürcani işrakiler adını verir. Müşahede yöntemini verili bir dinin esaslarıyla irtibatlı bir biçimde yürütenlere ise Sufiyun yani Sufiler adını verir. Bu taksim içerisinde baktığımızda işrakilik bir tür felsefi tasavvuf olarak düşünülebilir. Henüz Sühreverdi'de 13. yüzyılda gördüğümüz anlamına işaret etmeksizin. Bu felsefi tasavvuf, felsefi aydınlanma, işrak düşüncesi önceki dönemlerde İbn Sina gibi isimlerde, Amiri gibi isimlerde kaynağını bulsa bile ve söz gelimi Endülüs'te İbn Tufeyl gibi isimlerde meşriki hikmet vurgusuyla kendisini gösterse bile onun felsefi bir sistem olarak vaz'ı 13. yüzyılda Şihabüddin Es-Sühreverdi tarafından gerçekleştirilmiştir. En iyi onun Hikmetül İşrak adlı eserinde gördüğümüz haliyle işrakilik hakikate bir aydınlanma yoluyla, bir işrak yoluyla ulaşılabileceğini iddia eder ve gerçekten bu hakikate ulaşanların ancak müteellih olarak adlandırılabileceğini vurgular. Fakat sonrasında yetkin bilge tipinin hakim müteellih olduğunu, yani hem nazari bir yolla teellüh sayesinde yani işraki aydınlanma sayesinde elde ettiği bilgiyi ifade edebilen hem de bunu önceleyecek bir biçimde nazar yönteminin yetersiz kaldığı yerde bu işraki aydınlanma yöntemini kullanmak suretiyle hakikate ulaşan bir tipten bahseder.